Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Real Madrid Chelsea maçı oynuyoruz değerli izleyenler. Çok hızlı bir şekilde maça geçiyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final maçındayız değerli izleyenler. İlk maç İspanya'da, ikinci maç İngiltere'de. Bugün aynı zamanda Milan-Napoli maçı da oynanılıyor. Ekranlarda olacak ama rövanşını çekeceğiz biz burada Milan-Napoli maçının. O yüzden bugün Real Madrid Chelsea maçını çekiyoruz. Yarın Mount and Blade gelecek. Onu da söyleyelim ve maça geçelim. Şampiyonlar Ligi'nde artık sonlara doğru geliyoruz. Çok önemli kurallar var. Bütün takımlar hemen hemen denk diyebiliriz ama bu turu herkes çok merak ediyordu. Önce Şampiyonlar Ligi müziği, ardından maçımız. Büyük atmosfer Santiago Bernabéu'da başladı değerli izleyenler. Bir tarafta bu kupanın en çok kazanan Real Madrid değerli izleyenler. Diğer tarafta Londra ekibi Chelsea karşı karşıya geliyor. Ben spikeriniz Batuhan Gürüz, işte kadrolar ve maça Şampiyonlar Ligi çeyrek finaline Chelsea başlıyor. İki takıma da başarılar. Koulibaly. Koulibaly çok sakin. Verdi pasını Kovacic. Uzun bir pas Felix'e doğru. Orta. Elle oynama. Reece James kullanacak değerli izleyenler. Oralardan golü var. Sterling de katıldı ona. Reece James geliyor. Reece James kendi vuruyor direkten dışarıda. İlk atak Chelsea'den değerli izleyenler. Chelsea'nin son Şampiyonlar Ligi kazandığı sezonda yarı finalde elemişti Real Madrid'i. Ondan sonra Real Madrid yine yendi, eledi Chelsea. Toni Kroos araya doğru, Alaba'ya doğru, Alaba. Alaba sıfıra indi, geriye doğru Vinicius Junior vurdu. Kepa iki hamlede. Frank Lampard bir kez daha takım başına geldi. Sezon sonuna kadar geçici menajer olarak. Kötü bir dönemden geçiyor Chelsea. Geçtiğimiz hafta sonu Wolverhampton'a kaybetti. Carvajal, Toni Kroos, uzun bir pas. Carvajal bomboş. Kepa.
Kepa uzun oynuyor değerli izleyenler. Tchouaméni, Rudiger, Kroos. Rudiger'den Modric. Modric bıraktı Carvajal. Bir kez daha Modric. Araya doğru Vinicius Junior'a. Vinicius Junior orta. Kroos'a doğru. Reece James. Militao. Topu bırakmıyor Real Madrid. Tchouaméni. Toni Kroos oyunu açtı. Carvajal geldi. Carvajal orta. Benzema vuruyor. Kepa. İki güzel hareket. Toni Kroos korneri kullanmaya gidiyor. Toni Kroos'un ortası. Benzema'ya doğru. Benzema. Şivel. Benzema bu arada penaltı. Penaltı değerli izleyenler. Benzema penaltıyı kullanıyor değerli izleyenler. Benzema. Benzema geliyor. Benzema vuruyor top ağlarda. Real Madrid golü buluyor. bir sıfır oldu değerli izleyenler. Penaltıdan kaptanın attığı gol. İspanya'da bir sıfır önde Real Madrid. Çok zor bir kura Chelsea adına ve bir de penaltıyla başlayan bir maç diyebiliriz ilk on beş dakikada. Kai Havertz. Sterling'e doğru. Sterling. Alaba orada. Rudiger. Tchouaméni, Valverde. Açar mı oyunu değerli izleyenler? Reece James orada. Vinicius orada. Benzema girdi araya. Tchouaméni. Modric. Valverde. Valverde. Açtı oyunu Carvajal. Modric. Tchouaméni top kaybı. Felix. Enzo Fernandez. Chilwell. Ben Chilwell. Rudiger girdi araya. Toni Kroos. Vinicius Junior. Tchouaméni pasını aktardı Carvajal'e doğru. Carvajal. Valverde bir çalım. Rudiger. Toni Kroos bir kez daha Rudiger. Tchouaméni. Militao. Carvajal geldi aldı. Carvajal. Ceza sahası içinde Vinicius Junior da var. Oraya doğru Koulibaly. Modric kafayla. Tchouaméni baskı. Out. Kepa. Kale vuruşunu kullandı değerli izleyenler. Rudiger topu aldı Benzema. Valverde. Benzema araya doğru Vinicius Junior. Vinicius Junior. Vinicius Junior çok kötü vurdu. Ayağına oturmadı. Ancelotti kenarda. Oyuncusunu alkışlıyor. Burada ayağına oturmuyor bu top. Ve dışarı gidiyor.
Kepa, Batshuayi, Fernandez, Kovacic. Chelsea'nin şu ana kadar tek hata direkten döndü. O da Reece James'e değerli izleyenler. Toni Kroos. Tchouameni. Bir kez daha Toni Kroos'a doğru. Toni Kroos araya Benzema bıraktı. Vinicius. Vinicius. Çok kötü top kontrolü. Fernandez. Araya girdi Vinicius Junior. Modric. Modric. Doğrudan Kepa'nın eldivenlerine doğru bir top. Kepa. Havertz. Chelsea yarı sahayı geçemiyor değerli izleyenler. Fernandez. Sterling. Modric girdi araya. Carvajal. Riskli bir pas. Alaba'dan tek top. Tchouameni. Valverde. Benzema. Tchouameni. Rudiger aktardı o topu Alaba'ya. Toni Kroos. Oyunu kurmaya devam ediyor Real Madrid. Ben Chilwell. Ben Chilwell. Araya girmeye çalışıyor Real Madridler. Kovacic çok şık bir pas. Havertz. Havertz geldi. Rudiger orada. Rudiger. Muazzam bir müdahale. Antonio Rudiger. Benzema. Carvajal. Modric. Açtı oyunu değerli izleyenler. Alaba. Alaba top yine Real Madrid'de kaldı. Rudiger. Partneri Eder Militao. Carvajal, Militao. Valverde. Modric, bir kez daha Valverde, Tchouameni. Valverde orta alana Toni Kroos, Toni Kroos, Fofana. Hızlı bir atak şansı. Modric, St- Sterling. Reece James, Militao girdi araya, Toni Kroos. Dakika kırk, son beş dakika içinde ilk yarıda Vinicius Junior. Açtı oyunu Vinicius Junior. Carvajal'e doğru. Carvajal geldi. Bıraktı. Modric. Modric çok şık döndü. Tchouameni bir kez daha Modric. Modric vuruyor. Kepa. Çok uzaktan zor bir şut. Kepa. Hemen başlattı. Kovacic. Ben Chilwell. Havertz vuruyor Militao. Yine kritik müdahale. Üst üste iki pozisyon Chelsea adına, ikisi de başarısız. Valverde. Kendi gidiyor Valverde. Top hala kendisi Valverde. Bıraktı şimdi Modric'e. Modric'ten Benzema'ya. Benzema vuruyor Kepa. Ve ilk yarı bitiyor değerli izleyenler. Chelsea'nin zorlandığı bir ilk yarı, Real Madrid'in penaltıdan bulduğu gol. bir sıfır önde tamamlıyor ilk yarıyı Real Madrid.
Benzema, Toni Kroos, Alaba. sekiz şuta iki şut var. Real Madrid ve Chelsea karşı arasında gol beklentisi çok düşük Chelsea'de. İki tane de çok kritik müdahale var. Defansın hem Militao hem de Rudiger'in yaptığı. İkisi Havertz'iydi. Kroos, Alaba, Kroos, Rudiger pas yapıyor. Real Madrid, Alaba, Vinicius Junior. Vinicius Junior çok şık geçti. Vinicius Junior vuruyor. Top ağlarda. Muazzam bir gol. Çeyrek finale damga vuruyor Vinicius. Harika bir çalım. doksana bıraktı. Muazzam bir plase. İşte burada çok şık döndü bir anda. Döndüğü gibi topu da doksana gönderdi. iki sıfır oldu. İkinci yarıya da golle başladı Real Madrid. Chelsea adına işler zorlaşıyor. Burada en azından bir gol bulup işi Londra'da bitirmek istiyor Chelsea. Felix. Şu ana kadar kendini gösteremedi. Havertz. İçeride kimse yok, tek başına. Havertz. Rudiger. Çok iyi bir müdahale. Modric. Vinicius Junior. Benzema. Açtı oyunu değerli izleyenler. Benzema'dan Alaba'ya. Alaba. Alaba. Alaba topu hala kendisine Valverde. Valverde bıraktı Vinicius. Vinicius. Oradan Reece James. Kepa. Baskı devam ediyor değerli izleyenler. Kovacic. Felix. Rudiger araya girmek istedi. Rudiger. Faul var.
Un cambio para el Chelsea, sale uno y entra otro jugador.
Ben Chilwell yerine Mason Mount giriyor oyuna.
Sale de defensa. Con el veintiuno, Chilwell.
Chelsea'de ilk değişiklik.
Entrará el con el diecinueve, Mount.
Bu arada orta yere doğru Carvajal. Kovacic. Kovacic vuruyor. Alaba. Vinicius. Benzema girdi araya. Benzema. Benzema çok şık bir çalım. Benzema. Kendine gidiyor kaptan. Benzema pasını aktardı. Top kaybı. Fofana. Kovacic. Tchouaméni. Tchouaméni. Bir top kaybı da ondan. Orta alanda üstte top kayıpları. Felix. Carvajal girdi araya. Alkış geldi Santiago Bernabéu'da. Carvajal. Tchouaméni. Rudiger. Militao'ya döndü. Militao'dan Carvajal'e. Bir kez daha Militao. Ters tarafı gördü Militao. Alaba çok şık geçti. Alaba ortayı da açtı. Vinicius bitirebilirdi maçı. Vinicius. Harika oynadı. Real Madrid, Toni Kroos. Bu kornerleri çok seviyor Toni Kroos. Onlardan bir tanesi daha. Valverde.
Bu arada bir elle oynamada penaltı. Benzema. Benzema geliyor. Benzema top ağlarda. üç sıfır. Benzema. Kaptan farkı üçü çıkardı.
Gol del
Joao Felix. Koulibaly.
con el nueve, Benzema.
Baskı var. Koulibaly. Bu saatten sonra Chelsea'nin işi çok zor. Mason Mount. Mason Mount orta. Havertz. Courtois. Liverpool'a karşı da ilk maçta beş atmıştı. Burada ilk maçta dört oldu şimdiden. Gerçekten olağanüstü bir takım bu arada. Tek toplar Fernandes. Courtois girdi araya. Toni Kroos. Benzema. Toni Kroos. Alaba. Araya doğru Vinicius Junior. Vinicius. O da bıraktı Benzema'ya. Benzema o da bıraktı. Valverde. Valverde vuramadı. Valverde. Fernandes. Baskı devam ediyor değerli izleyenler. Enzo Fernandez. Rudiger. Topu uzaklaştırıyor. Kenarda hareketlilik var Real Madrid cephesinde. Rodrigo ve Asensio oyuna dahil oluyor. Vinicius'u kenara çağırıyor Batuhan Hoca.
Del Real Madrid saltarán dos jugadores al campo. Sale del partido con el veinte, Vinicius, y con el quince, Valverde.
Ancelotti kenara çağırıyor Vinicius'u. Orada düzeltelim, yanlışlık oldu.
Lo sustituirá con el veintiuno, Rodrigo, y con el once, Marco Asensio.
Mason Mount, Havertz, Militao, Asensio, Modric. Pasını aktardı değerli izleyenler Alaba'ya doğru. Alaba. Ondan Rodrigo. Bomboş geliyor Rodrigo. Rodrigo geliyor. Rodrigo. Rodrigo bıraktı, Rodrigo dışarıda. Rodrigo. Açıyı kaybedince
Queridos aficionados, les hablamos de que el club instalará una carpa repleta de sorpresas para que la visiten antes de nuestro próximo encuentro.
aşırtma denedi. O top üst ağlarda. Alaba kafayla. Toni Kroos. Reece James. Bir elle oynamada. Rudiger, Toni Kroos. Rudiger. Alaba. Rudiger. Alaba, Rodrigo. Tek toplar başladı. Real Madrid, Tchouameni. Benzema. Geriye doğru Toni Kroos. Oyunu açtı değerli izleyenler. Bakshi. Bakshi, Tchouameni de çok yoruldu bugün. Joao Felix. Sterling. Militao girdi araya.
Alaba. Toni Kroos. Sert müdahale. Tchouaméni. Alaba. Rodrigo. Çok tembel bir pas. Koulibaly. Havertz. Araya doğru bu arada. Mason Mount geliyor. Mason Mount dakika seksen iki. Carvajal. Mason Mount. Felix. Havertz. Korner. Bu arada ceza sahasında itişmeler var. Sterling. Out.
Cambio en el Madrid.
Vasquez oyuna giriyor.
Esto se anima.
Real Madrid'de Carvajal günün iyilerinden oyundan çıkıyor.
A descansar la banda con el dos, Carvajal.
Yılların efsanesi
Entrará en el terreno de juego con el diecisiete, Lucas Vázquez.
Kurta. Kale vuruşunu kullandı Militao. Vasquez. Rudiger. Tchouaméni, Rudiger. Toni Kroos. Modric. Vasquez. Tchouaméni. Toni Kroos. Toni Kroos açtı oyunu Alaba'ya doğru. Alaba. Arka tarafta Benzema var. Benzema'ya doğru. Bakşı. Kroos. Bu arada bir faul var Benzema. Koulibaly. Mason Mount. Bakşı. Kovacic. İyi paslaşmalar Bakşı. Felix. Yeni bir yapılanma var şu anda. Sahada gördüğünüz transferlerden Felix dışında hemen hemen bütün transferlerle en az beş yıllık sözleşme yaptı Chelsea. Yeni bir oluşuma gidiyor Chelsea. Vasquez, Asensio. Bir gol daha gelirse bu tur iptal olur. Rodrigo. Rodrigo gidiyor. Rodrigo çok açtı ayağından Rodrigo. Olacak iş değil ama maç bitiyor değerli izleyenler. üç sıfır. Real Madrid bu maçı kazanıyor değerli izleyenler. Santiago Bernabéu'da Real Madrid maçı kazanıyor. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.